Al, al, ben ihtiyacım yok. Gözlüğün kaldı ama ihtiyacın var mı Levent? Gözlük. Değerli konuklar, <clears throat> NART Sigorta Brokerliğin geleneksel yıllık buluşmasına hoş geldiniz. Levent'in utanarak söyleyemediği yaşımı da söyleyerek başlayayım. Bence bir sakıncası yok. Bu sene 85 yaşına basıyorum. Bir İspanyol merkez bankacı arkadaşımın ifadesiyle hala ayağımda çizmeler duruyor. Yola devam. Ben bu grubu, ben bankacıyım. Merkez bankacılıktan başladım. Sonra ticari bankacılığa geçtim özel sektörde. Ama sigortacılık benim gönlümde her zaman yer etmiştir. Bir türlü sigortacılığa bulaşamamıştım. Hazine müsteşarı iken sigorta sektöründen sorumluydum. Sigortacılarla buluşur, çok keyif alırdım ama bir türlü içine giremezdim. Böyle bir fırsat doğdu. Levent'le tanıştıktan sonra dedim ki ben gönüllü olarak sana danışmanlık yapayım, danışma kurulu da olayım gibi bir beraberliğimiz oldu ve kanlarımız uyum sağladı. Bu kaçıncı danışma kurulu toplantımız bilemiyorum. Ben sayısını unuttum ama inşallah sonuncu olmaz diye düşünüyorum. Yalnız sonuncu olma ihtimali biraz fazla. Çünkü Levent ChatGPT'yi kullanmaya başladı. Toplantının başlığını da ChatGPT'den aldım dedi bana. Biraz moralim bozuldu açıkçası. Efendim, Levent'in de bahsettiği gibi ülkemizin 5'te birini etkili altına alan 6 Şubat 2023 doğal afeti depremin üzerinden 7 ay geçti. Geriye dönüp baktığımızda böyle bir afetle karşı karşıya kalan toplumumuz nasıl tepki gösterdi?
Performansı ne oldu? Zahmet etmeyin, dursun abicim orada. Şöyle, şöyle dursun. Teşekkür ederim. Toplumsal tepkimiz, performansımız, dayanışma refleksimiz, aldığımız ve alamadığımız dersler ve ileriye dönük çıkarımlarımızı masaya yatırmanın zamanı diye düşünüp böyle bir konuyu gündeme getirmeyi arkadaşlarımız uygun gördü. Ben de çok memnuniyetle destekledim. Hakikaten bugün bu konuyu konuşmayacaksak ne zaman konuşacağız? 7 ay geçmesine rağmen biraz sonra panelde de itiraz ediyor, kusura bakma. Değerli hocam bizleri bu konularda tekrar, Naci hocam bizleri aydınlatacak. Diğer arkadaşlarım da global iklim krizi konularında ve bu konuların bizlere yansıması hakkında değerli bilgilerini bizlerle paylaşacaklar. NART Sigorta her zaman olduğu gibi gerek Genel Müdür Denise Nart, gerekse Yönetim Kurulu Başkanı Levent Nart, ilk günden itibaren, depremin ilk günden itibaren hem sahada hem de paydaşlarla bu konuyu mesele yapmış, çözüm aramış, onlarla yardıma, dayanışma içerisinde olmuş bir değerli kuruluşun yöneticileridir. Kendileriyle birlikte olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Sosyal sorumluluk gereği sadece meslek olarak değil, sosyal sorumluluk gereğini de yerine getiren bir kuruluşun, örnek bir kuruluşun ev sahipliği yaptığı bu toplantıya tekrar hoş geldiniz. Ne mutlu ki bugün iklim ve doğal afetler konusu nihayet küresel düzeyde de siyaset üstü bir insanlık sorunu olarak algılanmaya başlanmıştır. Bu hakikaten memnun olmamız gereken bir olaydır. Hatırlayacaksınız, Davos Dünya Ekonomik Forumu son 5 yıldır, G20 son 3 yıldır, Dünya Bankası ve IMF son 10 yıldır, OECD ve Birleşmiş Milletler son 15 yıldır iklim krizi ve küresel ısınma konusunu gündeme taşımaya çalışmışlar. Ancak bugün bu konunun farkındalığı nihayet hissedilir hale gelmiştir. Çok şükür bu hale gelmiştir. Gerçekten son afetler bir kez daha göstermiştir ki riskler de mutasyona uğruyor ya da yepyeni türler ortaya çıkıyor. Hatta öyle ki iklim değişikliğinin sonuçları, etki alanları, boyutları ölçek değiştirmekte ve öngörülebilirlikleri ve dolayısıyla riskleri ve maliyetleri daha yıpratıcı hale gelmektedir. Küresel Doğal Afetler raporuna göre 2023 yılının ilk yarısında yaşanan afetler 21. yüzyılın tamamında yaşanan afetlerden %70 daha fazla. Yani bu bir Kulvar değişikliğini gösteriyor doğal afetlerde, boyut değişikliğini gösteriyor, tür değişikliğini gösteriyor. Artık bunun farkında olmazsak hiçbir şeyin farkında olamayız diye düşünüyorum. Bu süreçte can derdimi, mal derdimi, acil eylem planımı derdine düştük. Halk sağlığı ve ekolojik kıyım derdine düştük. Eğitim ve aile birliği derdine düştük. Göç ve yerleştirme yönetimi derdine düştük. Kültürel varlıkların korunması derdine düştük. Kent planlaması derdine düştük. Afet riskinin yeniden tanımı, üretim ve istihdam, yaşamın finansmanı dahil sürdürülebilirliği gibi konular öne çıktı. Bunları dert ettik. Kızılhaç İklim Merkezi Direktörünün son açıklamasına göre bugün ısı en önemli ölümcül afet türleri arasında yer alıyor. Hiç bilmediğimiz, dikkate ve ciddiye almadığımız bir konu. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi tam da verinin bilgiye dönüşme hızının astronomik hızla artmasına alışmaktayken Artificial Intelligence, yapay zeka diye bir şey çıktı. Bilginin analiz edilmiş haliyle kullanıma sokulması da kuantum hızıyla artmaya başladı. Ve yeni nesil risk unsurları doğmaya başladı. Tüm bu gelişmeler mevzuat yapıcıları da harekete geçirdi. Ve hem bu tür küresel risklere mücadele etmek hem de kendi firmalarını ve ekonomilerini haksız rekabete karşı korumak için yasalar çıkarmaya başladılar. Ancak küresel bazda bakılırsa dünya ticareti tedarik zincirini ciddi ölçüde kısıtlayacak yeni gelişmelere gebe görünüyor. Birkaç örnek vermek gerekirse, bugün sınırda karbon vergisi konuşuluyor. Emisyon ticaret sistemi ETS raporlaması konuşuluyor. Yeşil patent, su ayak izi, su stresi kriterleri raporlaması konuşuluyor. Yenilenebilir enerji zaten gündemimize oturdu. ESG yani çevresel sosyal sorumluluk ve yönetişim sorunlarının kriterlerinin raporlanması mecburiyetini getiren yasalar çıkmaya başladı. Fransa mesela bir yasa çıkardı. İnsan haklarına uyum sağlayamayan şirketlere ceza verme yasası diyebiliriz genel olarak. Aynı yasayı Almanya bu yılın başından itibaren uygulamaya başladı. Size ben Alman ekolünden değilim ama Alman yasasının ismini, aramızda Alman ekolünden olanlar var. Şöyle bir isim. Bu tek kelime. 34 harfli bir kelime ve Alman yasasının ismi. Alman arkadaşlarımın okumasını ben okuyamıyorum çünkü rica ediyorum. Okuyabiliyor musunuz?
Benim çok ilgimi çekti. İsim bile risk. Yeni bir risk unsuru. Size söyleyeyim. Neler geliyor başımıza, daha neler gelecek haberiniz olsun. Bu insan haklarına uyum mecburiyeti getiren bir yasa, Alman yasası. AB ile Gümrük Birliği'nin güncellenmesi ve modernizasyonu konuşulduğu şu günlerde 1996'da var olan bir Avrupa Birliği pazarı artık yok. Yepyeni bir pazar 2026'da tam teşekküllü devreye giriyor ve Türk ihracatçısı, Türk sanayicisinin bu konuya şimdiden kendini hazırlaması gerekiyor. Maliyet unsurudur, pazar unsurudur, risk unsurudur. Gerçekten hiç bilmediğimiz bir takım yeni gelişmeler oluyor. Bunlara hazırlamak için böyle bir platformda bu konuları tartışma fırsatı bulduğumuz için hepimiz bence şanslıyız. Ben bu sözlerden sonra sizlere iyi bir toplantı diliyorum. Bu toplantıların niteliği önemlidir, niceliği değil. Burada 1000 kişi de olabilirdi ama burada bu bilgilere aç olan 100 kişi, 60 kişi bence çok daha değerlidir. Çünkü biz bu nitelikli bilgileri nitelikli kurumlarla, kuruluşlarla ve kişilerle paylaşmak arzusundayız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi bir toplantı diliyorum ve tabii nicelikli yemekler de diliyorum. Bu konuda NART eli boldur. Hiç endişeniz olmasın. Yemek konusunda sıkıntımız olmayacağından %100 eminim. Efendim afiyet olsun, iyi toplantılar.